Hepinize merhaba gençler. Bugün çok bomba video ile karşınızdayım. Manchester City Inter maçı var. Şampiyonlar Ligi finali biliyorsunuz. Ona gizlice girmeye çalışacağım. Tabii ki üzerimde ne var? Şanlı, anlı kanlı Fenerbahçe forması var. Aslında sizi bir keklemeyi düşündüm dedim. Fener'in maçı varmış gibi gidip orada şaşıracaktım falan. Aa yok mu arkadaşlarım beni kandırmış ama tabii ki o kadar yemeyeceğiniz için bunu yani. Neyse, polis dört kilometrelik bir çember oluşturmuş. Otobüsler oraya gitmiyor. O yüzden Çamsakura Devlet Hastanesi var. Buraya kadar gelebildim. Metro ile gitsem aslında direkt olimpiyatın oraya git. Gerçi buraya metro mu açıldı ya, dur. Eğer onu çözebilirsem direkt olimpiyata metro ile gidebilirim. Ya da yürüyeceğim işte, iki seçenek var. Orada da Nil'le buluşacağız. Eskişehir bölümünden hatırlarsınız belki. Kaçak girmeye çalışacağız abi. Ama tabii ki kaçak giremeyeceğimizi biz de biliyoruz. Araştırdık çünkü içeride tanıdıklarımız da vardı hani orada görevli insanlardan. Dedikleri şey şu: dış güvenliği Türkiye sağlıyor. İç güvenliği de UEFA kendi ekibini getirmiş yani. UEFA özel olarak getirmiş güvenliğini. Giremeyeceğimizi düşünüyoruz. Şansımızı zorlayacağız. Giremezsek de dışarıdaki taraftarlarla işte atmosferi yaşamak istiyoruz. Belki röportaj falan yaparız. Takılacağız yani. Eğlenceli bir video olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım. Gençler şimdi hastanenin içine girdim. Din A V M gibi abi. E, metro varmış hastanenin içinde. Metro ile direkt olimpiyat metrosuna gideceğim. Benim işimi bayağı kolaylaştırdı. dört beş kilometre yürümekten kurtuldum yani. Bu çok iyi bir şey oldu. Evet, kötü haber arkadaşlar. O durak kapalıymış. O durakta durmayacakmış. Alo, P girişinin oradayım kanka ben. Ne tarafa? Ne tarafa devam edeyim? Tamam, A G R'ye doğru devam mı edeyim? P'den. Dur bir saniye, şeyi havai fişek çekiyorum ya. Arkadaşlar şurada E kapıda izdiham çıktı. Ya Allah bismillah, Allahu ekber diyorlar.
Bizim aynen hani biz dedik ki bu kapıdan gireriz falan, gözümüze kestirdik ve bunu seçtiğimiz anda pat diye bir izdiham çıktı. Herkes koştu.
Ve beş kişi beş kişi bir anda kapıya koştu, sonra herkes koşmaya başladı böyle.
Bir de insanlar şeyi sanıyor hani bakın şu kapıyı geçtikten sonra sanki şurada hiçbir güvenlik önlemi yokmuş gibi oradan geçebileceklerini düşünüyorlar.
Aha bak bak bak, çeksene orayı.
Bakın.
Neyi bekliyoruz? İçeriden bir yardım meleğinin kapıyı açmasını bekliyoruz ama çok mümkün durmuyor.
Bu benim mod.
üç dört tane zaten futbol maçlarında giriş olur bilirsiniz, kontrol olur. Daha ilk kontrolden bile geçemiyoruz. Şundan sebep hem Cumhurbaşkanı gelmiş hem de Inter ve City taraftarlarını birbirine karıştırmamak için içeride bile bölümler ayrılmış birbirine. İçerideki bölümler arasında da geçiş yokmuş. İçerideki meleğimiz. O da mesela bir bölümden bir bölüme geçemiyor. Hani bizi almak için de gelemiyor o aradaki bölümler arasında. Allah dışarıda hep çapulcu sayfa kaldı. Öyle izdiham falan taşkınlık çıkartmaya çalışıyorlar. Birini ayarla girelim ya.
Yok başka yok.
Yok mu?
Güvenlik önlemleri had safhada.
<laughs> Bugün burada yaklaşık on bir on iki bin tane polis görevliymiş arkadaşlar. Her milletten insan var. Bak arkamda Kazak bayrağını gördünüz. Zaten İtalyan ve İngilizler doğal olarak var. Çünkü onların maçı. Arap ülkelerinden, İtalya'nın eski sömürgelerinden olan milletler de var. Demek ki bir bağlılık hissediyorlar. Ben öyle anladım yani. Evet, davul zurnamız da gelmiş. Girebildiğimiz max yer.
Gel otur. Daha üç dakika var vallahi. İzin verdik.
Şuradaki, oradaki beyefendi bu U E F A'dan işte sorumlu kişiymiş, başkanıymış. Çok ses çıkartmayın diye uyardılar o yüzden. Neden burada izliyor bilmiyorum. Stada girse izlese daha mantıklı. Şuradaki beyefendi. Televizyondan izliyoruz bakalım. Arkadaşlar şu an bulunduğum yer görevlilerin yaka kartları var ya, onların basılıp verildiği yer. Oraya girebildik ancak yani. Burada şu an artık kart basılıp verilmiyor. Görevliler buraya gelip buradan şöyle sıraya girip komisyondan o şekilde kart bastırabiliyorlarmış. Aynen shuttle yapmışlar. Beşiktaş mesela Inter yazıyor. İşte Beşiktaş, Manchester mı City mi hangisi yazıyor? Manchester yazıyordur muhtemelen. Direkt mesela Beşiktaş'tan Manchester taraftarlarını alana getiren shuttle'lar var. Biz şimdi ayrılıyoruz artık yavaştan. Aha bak karşıdan bir tane daha geliyor, onu da çekeyim. Bu da Beşiktaş Inter. Ee, Inter taraftarlarını Beşiktaş'tan getiren otobüs şu şekilde yazıyor mesela üstünde. Böyle bir imkan da sağlanmış. Daha demin Fabio diye bir tane Hırvat'la tanıştım. <laughs> Dolandırmışlar geri zekalıyı. dört yüz liraya bilet almış. Kapıda gitmiş işte, sahte çıkmış bilet falan. Polisle molisle uğraşmış. Bir de kafayı bulmuş işte, bana soruyor diye en yakın kafe nerede diyor. Oraya oturacağız, maçı izleyeceğiz diyor. Dedim üç dört kilometre uzakta, bayağı sinirlendi işte, küfür falan filan ediyor. Ben atmayayım matmayayım. E my horse dık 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 falan yaptı. <laughs> Vallahi harbiden biz yürüdük o yolu yani. Trafikten kurtulmak istiyorum. Bak şöyle buradan abi ta stat şu arka tarafta kalıyor. Bakalım yani bugünlük yeter. Benim mesai biter. Hadi görüşürüz. Demek ki Şampiyonlar Ligi finaline kaçak girilmiyormuş. Büyük bir sıkıntı var şu an. İtfaiye ekipleri söndürmeye çalışıyor ama yetersiz bayağı.